Oh.
Oğlum ne yapıyor?
Oh, bir sigara içeceğim ben ya.
<laughs>
Al kardeşim.
Umur.
Oh.
Yine bak, yine oflamaya ohlamaya başladık, gördün mü?
Ohluyorum bu oğlum. Oh çünkü anladın mı? Niye off yapayım?
Ya içecek sıvı bir şey var mı?
Bir şey diyeceğim, keşke Can da iyi olsa değil mi? Umur. Umur yanlış yapıyorsun. <laughs>
Bir dakika. Bunu yaşanmamış farz edebilir miyiz?
Etmiyoruz. Çünkü kayıt altında.
Aa,
Ama korkma, çok görsel gözükmüyor da sesten anlarız.
bir şey anlayamayız. Bir şey yok ortada.
Of. Yanlış yapıyordu oğlum.
Yok onu değil ya.
Umur o kadını açsana Umur. O kad
Bana bana yanlış yapmayın lan. Bana, bana, bana yanlış yapmayın.
Umur o kadını açsana. Umur.
Bana yanlış yapmayın.
Umur o kadını açsana. Bak gördün mü, renk değiştirdi.
De. Aa ne güzel, onu alacağım ya. Çok erotik ve egzotik.
Oğlum görsele baksana. Burada hep böyle oluyor.
Şu an çok güzel oldu ama.
Umur'un gözlüğünün şeyi.
Ama biraz titret ya, çok sabit tutuyorsun. O kadar sabit tutma. Biraz titret ki böyle amatör görüntü gibi olsun, anladın mı? Bak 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 nereye gitti o kadraja bak.
Bak şöyle alırsam çok simetrik olacak. Görüyor musun?
Bence şu an harika. Ama öyle tutamıyorsun işte.
Bak şurası.
Çek elini.
Şurayı görüyor musun?
Çek elini oradan. Ha. Benden nasıl iğrenç bir yönetmen olur düşünüyor musun?
Can. Can bak.
Çek elini oradan.
Can şurayı görüyor musun? Bak şuradaki simetriyi bak.
Evet çok hoş ama şu an simetri falan yok. Sıçtın içine yani. Biraz simetrik yapsana.
Şunu nasıl açacağız bu oğlum?
Umur onu nasıl açıyoruz biliyor musun?
Gitti gitti. Aa ışık kapanmış.
Ben sana göstereyim. Şuna basıyoruz. Gördün mü?
Ananızı sikeyim, böyle alet mi kullanılır be?
İşte Hazal böyle kullanıyor.
Çiğdem hazır kalkmışken bana içecek sıvı bir şey getir.